Herkese merhabalar. E, Trabzonspor gündemiyle sizlerle beraberiz. Trabzonspor bilindiği üzere dün Beşiktaş ile kritik bir müsabaka oynadı ve Ertuğrul Doğan yönetimi e, bugün de teknik adamını getiriyor. E, iki tane güzel bir günle, iki güzel haberle Trabzonspor güne başladı diyebiliriz. E, Pazartesiye başladı. Şöyle bir bilgi de verelim. Dün de özel haber olarak duyurmuştuk. E, Nenad Bjelica, elli bir yaşındaki Hırvat teknik adamla Trabzonspor anlaşmaya vardı. E, deneyimli teknik adam bu akşam yirmi üç kırkta İstanbul'da olacak. E, kulübün kendisine ayarladığı otelde bu akşam misafir edilecek. Yarın sabah da Ertuğrul Doğan'ın ofisinde, Zorlu Center'da bulunan ofiste bir toplantı planlanıyor. Burada toplantıda teknik konularda herhangi bir problem çıkmazsa Nenad Bjelica bir buçuk yıllığına Trabzonspor ile anlaşmaya e, imza atacak sevgili izleyenler. Trabzonspor biliyorsunuz e, önümüzdeki sene bir yapılanma içerisine gidiyor. Yeni transferler e, olacak. Ayrıca gelecek sezon Trabzonspor kadro maliyetini de düşürecek. Bjelica da e, ucuz oyuncularla çok iyi işler çıkarabilen bir hoca olarak öne çıkıyor. Bu nedenle scouting havuzu geniş olan bir antrenör arıyordu Trabzonspor. Görüştü isimleri e, bir konu bir noktaya kadar geldi hepsinden ama bu önümüzdeki sekiz maçı için bir türlü ikna edemedi bu isimleri Trabzonspor. Son olarak da Nenad Bjelica'da karar kılındı. Ee, bir buçuk yıllık bir görev süresi olacak Bjelica'nın. Bjelica'nın düşüncelerinden bir tanesi de e, scouting sistemini tamamen kendisi koordine etmek istiyor. Normalde biliyorsunuz teknik heyetten bağımsız olarak çalışan bir birim Trabzonspor'da da böyle işliyor. Burayı tamamen kendisine bağlayacak. Ee, sezon sonuna kadar da takımı izleyip sekiz maçı bahsediyorum. Ee, bir rapor sunmak istiyor. Zaten o yüzden hemen geldi. Ona göre bir yeni sezon planlaması ortaya çıkaracak. Ee, yarın Ertuğrul Doğan'la görüşür görüşmez e, resmi sözleşmeye de imza atacak orada. E, ve Trabzon'a gelecek. Trabzon'da ne yapacak? İlk işi e, takımın şu an teknik sorumlusu olan İhsan Derelioğlu'yla bir görüşme planladı. E, yarın bu görüşmeyi yapmasını bekliyoruz. Zaten e, Trabzon'a geldiği an biz de canlı yayında olacağız. Kendisinin bu anlarını da sizlere aktaracağız. E, İhsan Derelioğlu ile görüşme yapacak. Hem scouting sistemi hem de takımın son durumu hakkında e, bilgiler e, alacak. Oradan da çok merak edilen bir durum var. Sivas maçı tabii ki. Sizce, Sivas maçında e, olacak mı olmayacak mı? Muhtemelen yarın yapacağı İhsan Hoca ile görüşmesinde bunun da kararını verecek ama bize gelen bilgiler e, tribünde olacağı yönünde ilk maçta. altı kişiyle geliyor. E, Bjelica, bu isimler antrenörleri, ekibinde çalışan isimler. Ee, daha önce baktığın zaman e, Osijek'te son olarak çalıştı. E, Avusturya Wien, Spezia, Lech Poznan, Dinamo Zagreb gibi takımlarda e, görev yaptı ve şu anda da sosyal medyada baktığım zaman dünden itibaren Trabzonspor taraftarlarının özellikle Bjelica için olumlu görüşler belirttiğini e, görebiliyoruz açıkçası. E, bu da Trabzonspor hem puan aldı hem de hocasına kavuştu şeklinde yorumlanabilir. Moralli bir şekilde başladı Trabzonspor Sivasspor hazırlıklarına. Bu hafta e, oldukça hareketli geçecek Trabzonspor için yeni hoca. Dediğimiz gibi sözleşme rakamları tam net değil ama bize gelen ilk bilgiler bir buçuk ila bir sekiz arasında oldu. bir buçuğa yakın oldu. Bu tabii bir buçuk yıllık bir sözleşme yapılacak. Yönetimin görev süresi boyunca olacak bir sözleşme bu. Ertuğrul Doğan yönetiminin yirmi aylık bir e, süresi bulunuyor. Bu süre içerisinde tamamen e, kapsayan bir sözleşme olacak. Bu bir buçuk yıla tekabül ediyor. bir nokta bir buçuk milyon avro kazanmasını bekliyoruz. Bazı kaynaklar bir sekiz olduğunu ifade ediyor. Bu tabii senelik değil, bir buçuk yıllık olduğunda ifade edelim. E, Bjelica'nın Trabzonspor ile anlaşmasının sevgili izleyenler e, açıkçası oldukça da önemli bir e, hamle Trabzonspor adına. Çünkü uzun süredir hoca belirsizliği camia içerisinde de güven ortamının kaybolmasına e, neden olmuştu. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Bjelica'nın yardımcılığını Nino Bule ve video analisti Jasmin Osmanovic yapacak. Bunlar da ilk belli olan yardımcıları. Evet, isterseniz biraz da Bjelica'dan bahsedelim. Oldukça donanımlı bir isim, scouting sistemini zaten söyledik. E, Ayrıca altı dil bilen bir teknik adam. İngilizce, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, Hırvatça ve Lehçe dillerini konuşabiliyor. E, Bugün sosyal medyada da biz de haberleri yaptıktan sonra Trabzonspor taraftarları da oldukça e, büyük bilgi gösterdi haberlere. Transferlerde başarılı olmasıyla dikkat çekiyor. Altyapıdan e, Josko Gvardiol'u çıkarıp oynattı. yirmi bir yirmi iki sezonunda e, Leipzig'e transfer oldu bu oyuncu. on sekiz milyon euroya gönderilen Gvardiol şu anda yetmiş beş milyon euroluk bir piyasa değerine sahip. E, Lovro Majer iki buçuk milyon euroya takımına transfer etti. Oyuncunun şu anki güncel piyasa değerine baktığımızda yirmi milyon euroya tekabül ediyor. Miroslav Orsic bir milyon euroya transfer etti ve şu an Southampton'da, Premier Lig ekibi Southampton'da forma giyiyor. otuz yaşında olma, olmasına rağmen Orsic iki üç sezon takımda damga vurdu. altı milyon euroya da bu transferi gerçekleşti. Şu anda da zaten e, oldukça da formda bir isim olarak öne çıkıyor. E, Osijek'te seksen yedi maça çıktı. bir doksan beş puan ortalaması var. Zagreb'de doksan dokuz maça çıktı. iki nokta otuz ciddi bir puan ortalaması yakaladı burada. Spezia Calcio'da altmış bir maçı var. bir nokta elli iki e, ortalaması var. Avusturya Wien macerası yaşadı. otuz beş maç. Burada da bir nokta otuz bir puan ortalaması var. E, daha sonra S T Andra takımıyla yüz yirmi dört maça çıktı. bir elli dokuz ortalaması var. Lustenau takımıyla otuz bir maçı var. Burada da bir kırk iki ortalaması var. E, Kärnten takımıyla on altı maçta bir kırk dört ortalaması var. Ve oyuncu antrenör olarak da zaten e, Kärnten takımıyla yirmi beş maçı vardı. Kariyerinde e, Bjelica'nın beş kupası bulunuyor. E, buna da Zagreb ve e, S T Andra takımlarıyla toplamda beş takımı, e, özür diliyorum, beş kupası bulunan oldukça donanımlı bir isim. E, Trabzonspor Kulübü'ne e, eğer son dakika teknik konularda da bir sorun çıkmazsa, maddi konularda zaten anlaşmaya varıldı. E, teknik konularda da bir sorun çıkmaması halinde Sivas maçıyla birlikte görevine başlayacak. Sivas maçında olup olmadığı ise yarın İhsan Derelioğlu ile yapılacak olan toplantıda belli olacak. Ama bana göre e, tribünden izleyeceğini bizim ilk gelen bilgiler bu yönde. E, Trabzonspor Kulübü'ne hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz Bjelica'nın.